Kürt
Galiba.
I flash short.
kovalamazdım elimde bıçakla.
Okey.
Okay.
Yafo
2B this
I play B.
yine Ramocu'nun yanına al, B'ye git hadi.
round, maybe. Okay.
Senin ben.
Ay canımın içi, gel bakayım gel.
Tipini, sıfatını.
Gel.
Long, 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 long.
Long, o long yakın öyle gidilir mi kral?
A, A, A.
Bura bomboş.
Al long.
Hepsi rampaya geçti. Bir tane bile long yok ha. Ben longa koşuyorum.
Kar kar kar. Longa koşulur.
Oğlum ölüyorum. Oğlum kimse ölmedi ya. Herkese vurdum bir mermi.
Oğlum üçü de site'da amına koyayım lan.
Long varmış arkadaşlar.
Dur deneyeceğiz kanka.
Lan iki tane vurdum karşında.
Kanka 32 29 13 hiçbir ES'ye gitmedi.
Wow.
Yafo nerede lan? Yafo sen longa koşuyordun en son.
Kimseyi de vuramadım.
Kanka canı yakın giden Yafo yırttı.
Koşamadım.
<laughs>
Longa koşar.
Ananı
Bana orada bir Kürt pususu attılar.
ben iki tane vurdum dedim.
5 lira da çok rahat girdiler ya. Bir arkada oturdu direkt. Go Raşmet.
Ya long yakının mantığı yok ya USB
Eko.
Ümit.
ile.
Bak.
Full eco, full eco.
Ya.
Taba bas.
Ne var?
Bana bak.
0. Ama sen zaten bir de sana bir şey söyleyeyim. Benim önümde oynuyorsun. Ben böyle arkadayım. Senden dolayı adamlara da sıkmıyorum böyle Ramo oynasın diye.
İki vurdum dedim.
Bravo.
Aa bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Bravo.
Helal lan, çaldınız eli.
Longa girdiler herhalde. Yo bomba burada.
Longer.
Bomba burada.
Şaka yapıyorsun. <laughs>
Canım 65 ya.
Geldi mi?
Ananı
Canım 65 deyip nasıl bir pik?
Under headshot, 2 mid, 2 mid.
Kanka
Last mid.
Catwalk, catwalk.
sen ölmedi ya.
Don't pick him, maybe.
Sen yok.
Bakmıyorum, bakmıyorum, bakma, bakma. Çocuk bait olursa gidelim. Bravo.
Good job, guys.
Nice.
Koyayım.
Silah alın, silah alın.
Good eco.
Kanka tekliyle
Good job, good job.
Oh.
200 hasar attım zaten.
Hiçbir şey yapmadım ben.
<laughs>
Ben pikledim.
Ramo dedi ki bak, Ramo şöyle yaptı bak.
Yafo.
Canım 65. Sağ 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 çıktı öldü.
Yafo.
<laughs> Heh.
Kanka sol.
Bunu herkese atma.
Sol çıktım kanka.
Oğlum
Atma lan, atma oğlum, atma, atma.
Careful for rush mid.
onu bekleme.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
AWP beklemiyor muydun?
Lan evet, sniper alacaktım oğlum
Neyse.
Tamam neyse.
ben.
Neyse bir dahaki elde alırsın Kamil'e.
Hadi koy.
Kanka benim AWP attığım adam her el ölüyor biliyor musun? O yüzden benden AWP isteme.
Yok, AWP at değil ya. SSC alacak. Nice. Catwalk smoke.
Long more.
Kanka top mid.
Top mid var.
Smokladım yapı. Ben bir de yardıma gidiyorum.
Top mid 2.
Bit.
Bir düştü, bir tane daha.
Arsel Ryan.
Görmüyorum short.
Sağda.
Saplamacı Ersel. Bir tane daha saplarım oradan.
Dur sayfada şey.
Bakarsa saplayacağım. Dark 1.
Saplamacı Ersel.
Bu gaza getiriyor beni. Az daha çıkacaktım bir daha.
Dark dark dark.
Ersel diyor. Senin adın Ersel mi? <laughs>
Aa oğlum adam vurunca ben gaza geliyorum amına koyayım.
Saplamacı Ersel. Bir tane daha saplayacak mı o darka?
Saplayacağım dur. <laughs> Keleş olsa
Wait.
Tıgılla sıkıyor.
rahat da.
Terror spawn.
Tıgılla sıkıyor amına koyayım.
One suicide.
Bandar.
Dinkli dinkli. Dark dinkli. Dark Ace'e attım. Amına koyayım işte bak keleş yok.
Saplamacı Ersel.
Tamamlayın şunu. <laughs> Keleşe verdik amına.
Kanka lower kesiyor gitti.
Oh.
Going to short.
Ramazan yine bir şekilde ölmeyi başardı amına koyayım.
Last bir canı var.
Yok abi yok, adam takıma düşman ya.
Nasıl nasıl anlamadı?
Dayanamadım amına koyayım. Ya Ersel sıkınca canım
Tamam Ersel,
Al.
çekti.
Ersel silahını şeye at, AWP al. Oğlum hayır hayır. Şunu Ramo'ya ver, AWP oynayacak da çocuk.
Ya ona bir şey verme, ona hafif bir şeyler atın.
Vay sizi seni götüne bacağımı saplayayım ben he mi?
Ya.
Bir de benim yolda takım arkadaşım bu ha, şeyde tutuyoruz birlikte.
Many text. Nobody orange, please.
Lan mid'e gidip öldün eşek herif. B'de miydin?
Tamam. Tamam.
Oh well.
Saplamacı Ersel info görmedim.
Bak.
Bir tunnel. Tünel var, under var, dikkat edersen. Bomba burada. Tünelde hala. Ses yapıyorlar.
O nasıl yanıcı lan? Kim attı onu?
Scout on respawn.
Tünelde.
Don't pick him, maybe.
Lower.
Tünele iniyor, tünele iniyor.
Lower and mid.
Okay. Not clear now.
Oğlum çocuğa info ver.
Yakın geldi, help.
Hala tünel var.
Gelecek o geldi, Xbox, Xbox.
Çıkmaz kanka, o korku yeter ona.
Tünele çıktı. Geliyor B, B geliyor, B geliyor.
Kutunun üstünde. İki tane daha var önünde.
Ya vurdum amına.
B, guys, info, info, please.
Oğlum.
Oh amına koyayım.
Oğlum çocuğa
Bak yine ne oldu, ne yaptı? Ölmeyi başardı.
Ya sikerim, tek kaldım hala konuşuyor <laughs> amca ama.
Adam AWP ile 13 vurdum. Adama AWP ile 13 vurdum.
Saplamacı Ersel sana bir tek line attım.
çocuğa info verin. Çocuk götünü yırtıyor. Ersel tekneni alsana kanka.
Sorry bro, sorry.
Drop blue. Drop atın bana ya.
Kanka teknolojim yok. Adamlar
Ersel desene 4 kişiyi Discord'da konuşuyoruz.
Ha tamam ben aldım.
Ersel'in de İngilizcesi bitti amına.
For Premade on Discord desene. For Premade on Discord de.
Siktir et boş ver, biz konuşuruz
Oo kanka görmedim.
My friend is Discord.
uğraşırız.
What?
Senin ben amına.
Al sana İngilizce bitti amına koyayım.
Ha bak bu kadar amına koyayım.
Mid kapalı. Mid full kapalı.
Long.
Tünelde ses yok, long diyor.
Mid full kapalı beyler.
Smoke atıyorum.
Catwalk dikkat.
Attım. Yafocum salayım mı burayı?
Alagar. Info ver bana.
Kanka görmüyorum.
Yafo ses vermedi, salmıyorum amına.
Ses, long'ta ses var. Long'ta ses var.
Hop geçti bir tane atladı.
Geldi.
Bir tane öldü.
Top mid sol.
Kanka ben B'ye bakıyorum.
Bomba.
Plant top mid.
Yeah.
Yakın yakın Alagar. Bravo.
Yafes, Yafes orada.
Kanka öyle bir oturmuşum buraya var ya, gelen amına koyar.
Fark ettim. Son anda gördüm adamı.
Lan tünelden bir ses mi aldım lan? Dur, kesin info yok orada, durun.
Where?
Tünel, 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 tünel.
Adam çıktığına çıkacağına pişman oldu.
Of!
Ama bomba bomba attım öyle fırladım. Adam diyor ne oluyor ananızı sikeyim.
Hayat sineması.
Adam oradan bir gösterdi ya.
<clears throat>
Beni gör, destek ateşini nasıl atıyorum kapıya.
Bu arada var ya sana bir şey diyeyim mi? Bizim çocuk dehşet long tutuyor ha. Tek başına gidiyor amına koyuyor ortalığı.
Ya sus, açma şu şom ağzını. Geçen de Anubis'teki adam dedin ki 21 vurdu. Adam City'ye geçtik.
Kanka çocuk <laughs>
8 elde 3 adam vurdu.
Kanka çocuk 24'te oyunu bitirdi.
Oha.
B patlayabilir ha.
Var mı ses?
Kanka ses yok şu an.
Oh my god.
Bizi Perser'le bir saplamış olabilir <laughs> ufaktan.
Saplama Ersel.
Başım belaya girdi.
Aa, aa.
Geliyorum.
Long.
Kanka ben arkaya bakıyorum.
Top mid. Rotate to A maybe. Orange. Orange, orange, come on.
Short, too short, too low, too low.
Nice.
Dur lan, ha burada. Xbox. Biri City'ye mi indi amına kodum?
Ersel bomba kuruyor. Şey Yafa bomba kuruyor.
Biri de short'tan geldi.
Hadi. Mid.
Okay, last mid. Go go go. Tamam.
Last mid, last mid.
Tamam, bomba sizde, bomba sizde.
Bomba burada değil mi? Tamam ben buradayım.
Maybe short. Short.
Short, short.
Durur ya çocuk.
Ben pik almıyorum amına.
Böyle durursa ölür.
Dayan.
Don't pick him.
Gördük seni.
Hızlı çık vur. Atladı. Bombayı aldı gitti.
Bomba orada mıydı?
<laughs>
Vay ananı avradım.
Yarram bomba öbür tarafta, sikeceğim kafamı karıştırtmayın, bomba burada bir yerdeydi ya. Aha burada.
Biliyorum biliyorum. Ben biliyorum, bilerek sustum bakayım ne olacak diye.
Diyorum amına koyayım bomba orada mıydı he?
Ramo, Ramo bu Yafa var ya hepsini kaybettirmek için uğraşıyor
Ya
Can you drop me?
ha.
sikik ya. Kime ne?
Drop me diyor. Ver erkeği çocuğa. Long gidiyor ya.
Ben bir şey demedim oğlum, güldüm sadece.
Allah'a.
Bombayı aldı gitti kim dedi?
Kanka iplediği ben yaptım.
Ersel dedi.
Ya.
Ha, sen de dümenci.
<laughs> Bombayı görüyorum orada.
Kanka birine 98 vurdum orada. Nasıl ölmedi bilmiyorum yani.
Sol alt olabilir Ersel Dark.
Ersel short'u smokladım.
Tünel var. Under'a dikkat. Under'a dikkat.
Under AWP, under AWP. Under AWP.
Aa, Yafo ben Ersel'e yakın gittim.
Nice.
Ersel öldün ama kusura bakma kanka.
Kanka yok ya, timing yok.
Long bomb.
Long gelsenize.
Tünel sanki var gene lan.
Long kalabalık 2. En az.
Arkamdan yemem inşallah.
İnşallah yemez.
Yemem.
Ya ne yok?
Vurdun mu Yafo güzel.
Last.
Last'ı bilmiyorum.
Ah, nice.
Ananı avradı.
Ah be. Kanka ona da 38 vurmuşum.
Neyse. Ersel
Silah az bir erken alaydı.
Bana SSG atsana SSG.
bende yok.
SSG. Ben bu el bir çılgınlık yapıp bir şeyler deneyebilir miyim? Evet, deneyebilirim.
Deneyemezsen seni sikerim ama.
Gidiyorum ben.
İyi. Yani gitmek serbest ama ölürsen
Beyler, beyler, beyler bakın Kaan oldum beyler.
One B maybe. One B.
mide mi gideceksin onu söyle.
Aha mid'e gideceğim.
Arkandan short'tan bakacağım.
Long, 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 long.
Oğlum midden gitmezler ya.
Tünel, tünel, tünel. Kanal. Tünel dikkat et var.
Long 1.
It's A, it's A.
One lower.
Long geçti.
Bomba long da long geçti amına koyayım. Yürüyün.
Help.
İyi sıkıştırdım bunları.
Bomba yedi aldı.
Kanal.
Two car low HP, two car low HP.
O kar oynasa şey, tünel al.
Guys, what are you doing?
O da low HP, o da low HP.
Ümit adam short'ta ama Ersel geliyor Ersel.
Yellow, wait for blue maybe.
Kardaydı değil mi o?
Kardaydı da bilmiyorum, dönmüş de olabilir. Low HP çünkü.
Bombayı düşürdüm ama. Nerede lan orospunun çocuğu?
Bomba main'de hala.
Bomba bende.
<laughs> What are you doing? Blue.
I don't know. Kanka
Ersel short'a bakıyor.
Blue, stop picking like this.
plant bekliyorum.
Low HP, low HP.
Plant sesi duyunca şey yapacağım.
İyi biz.
Ay Ersel. Short nice.
Ne ara geldi lan o kadar?
63 71.
100, 100, 21, 7.
75.
Taktiğim başarısız gözükse de başarılı olmuş.
Ya bir sikime yaramadın da vurduk neyse haydi.
Çalıştı ha. Hadi.
Oğlum ikisine toplam ikisi bak birine 8 hit 71 vurmuşum, birine 7 hit 63 vurmuşum.
İki tane yüz vurmuşum orada. <laughs>
<laughs> Bütün şarjörü bitirdim, daha ne yapayım?
No manita, no dırıdır, dolanıyorum fılıdır fılıdır.
Alınca hafife tabi adamların hayat kokunu.
Hop dark atladı kanka, sağda gördüm.
Dark dark sağda. Atıyorum smoke.
At.
Very nice bro.
Long, long.
Lower kesiyorum.
Hala T-base.
Anasının amını mı bekliyor?
Ramo'yu bekliyor. Birazdan Ramo gelecek, ölecek. Oyun oynayacaklar.
Beni yarram beklesinler ama. Hop. Veysel'cim ölme ha. Ahmet'im düşme ha.
Long, long, long.
Ben döndüm.
How much?
I don't know.
Two lower, two lower, two lower, one long, one long, two lower.
Short.
Going short.
One more, one more lower.
Xbox.
Okay.
Short.
Bakacağım.
Kapattığım an çıktı ama orospu oğlu. Long car.
Yapo geçti şart.
Geçti mi?
Ya bir vur amına koy.
Ya geçti kanka. İkisi de sayda gitmiştir.
Biri
Ya gördün mü Ümit?
Demiyor ki bu.
short'tan girdi.
Kanka gördüm.
Biri kardaydı.
Bunun infosu bana verilmedi ki. Nasıl sonra?
Bunu beklersen bu iş yaş olur.
Bekle ya. Oynama.
Ben de çıkmam kanka.
AWP'yi al kaç.
Ya ben oynayacağım kardeş.
Oyna lan.
1, 2, 3. Tamam sen sık.
Oyna lan hadi lan.
Sen site'tasın. Sen neredesin? Değiş şimdi şarjörü.
Öldü vermesem şansın olurdu ama.
<laughs>
Senin ben amına koyayım.
Ayağın kaydı orada.
Bu arada
Biri de 65 amına.
Stay on bad, bad position, guys. You must rotate.
çocuk bizi sikse haklı. Bomba bende diye bağırdı, hiç gitmedik, siklemedik.
Gidemedik kanka.
Kanka yok ben gitmedim şimdi hiç ibneliğe <laughs> gerek yok. Yok ilk başta ilk biz hiçbirimiz ölmeden ya.
Ha, ben gidemedim. Ha.
Money talks. Guys, let's go, let's go.
What?
Okay.
Okay.
Ne diyor anlamıyor amına koyayım. Okey okey anca yarram.
Let's go dedi yarram.
No manita, no dırıdır, dolanıyorum.
Mid kapalı.
Long, long.
Top mid 1, 2.
Nasıl o mermi bana geliyor kafayı.
Geldi short.
Short.
Come on.
One short.
Adam kamera diyor, götünü yırtıyor.
Girdi. Girdi short.
Diğer adamlar nerede oğlum? Hepsi oradan mı girdi amına koyayım?
Bomba orada.
Bomb short.
Bomb drop short.
Long dead.
Good job. I can flash, hello.
Under bir.
Tunnel, under.
Dinkli. HS'li under.
One under.
Kanka gösterme. Geri çıkıyor galiba.
Dinkli dinkli.
Tamam.
Kafayı.
Yap.
Gel seni şuraya buslayayım. Gel gel gel. Gel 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 buraya gel. Ersel.
Kanka buradan oyunu vermeyelim. Rica ediyorum.
Yok ya.
Şu smoke'u da şöyle önüne atıyorum. Onu rahat rahat vurursun.
Biri bitik zaten.
Ama o long kapıda keleş var.
Onlar B girecek. B. Biri B gitsin. Adamlar dolaşmayı deneyecek.
Bomba bizde kanka.
Sabaha kadar girsinler bomba.
Ha.
Bomba bizde.
Fark et.
Long kapıda keleş var.
Where?
Dolaşacaklar ya da sev atacaklar.
Nice.
Kalaş neredeydi Kalaş?
Kanka galeri pardon.
Oğlum galeri var lan.
Bakmadım, vurdum. Okey.
Ya nasıl 2.89 amına koyayım? Yani hadi birini kafana attım. Diğeri nerene geldi ya?
Gotten. Acıktım.
Ben de öyle bayılacağım işte. Şimdi bu oyun bitsin, yemek yiyip yatacağım. Bro, I flash you.
Görmedim. Haydi gidelim haydi nane nane.
Kay göbek.
Tünel var.
Money tax.
Geliyor.
Oo, jadą, jadą. Info.
Bir. One B.
Okay, man.
Az içeride mi? Nerede? Amına koyayım, adam görmedim.
Oho!
Nice.
Yafo'dan bala bir vuruş.
Ya bala mı?
Yapma.
Ben hissettim oğlum onun orada olduğunu.
83 vurmuşum adama anasını satayım.
Ne yaptın bir daha söyle.
Hissettim. Sprey transfer yapayım dedim bir smoke'a. Adam çıktı şans.
Tamam kanka.
Transfer ha?
Şş, oğlum.
<laughs> Ben revolver oynayayım amına koyayım.
Görmedim Ersel.
Long out.
Aha. Ses var. Tunnel. Tunnel. Under. Tünele bak.
Benim.
Bak bak var biri var.
One low, very low.
One long door. Long door. Kanka long door'da bir. Bir tane çok low.
Ersel'den bir saplama mod.
Aa, öldü diye bıraktım. Top mid sağ.
Dur öyle.
Öldü diye saldım my bad.
Ben B'deyim kardeş. B'ye giremez.
Kanka sen B'de geçen o havuza pussana. Hiç gösterme.
Ben buradayım.
Short'a bir nade geldi.
Mid'den girmez değil mi? Oğlum girdi lan, B'ye girdi.
Short var.
Amınıza koyayım. Mid'den girdi.
B.
Windows'dan geldi. Aha bir tane orada. Tamam, last B'de.
Oh my god, one shot!
Last B.
Rafo gel beraber oynayalım. Yanına geliyorum. Kanka flash'ım falan var. Benim hiçbir şeyim yok. At önce ben oynayayım sana sonra yerini söyleyeyim.
Bekle.
All night. And nice, good job.
Adam amına baktım ses geliyor Windows'un oradan. Kim geliyor dedim, bir baktım kimse yok.
Oğlum sen adamları vurmaya odaklanmıyorsun. Sadece geldiler diye bağırıyorlar. <laughs> Onu çok komik bir saniye.
Aha olayı o zaten
Şikayet.
Abi
pezevenk.
Ersel, Ersel. Ersel.
Girdi kanka işte, girdiyse yapabileceğini yap.
abi gel.
Öndekini vur, tünele dön, bir şey yap.
Ben Ramo'ya ne dedim?
Çabala yani.
Sen dedin ki ölüm pususu yap.
Ölmeden bir 30 saniye önce Ramo'ya bir info verdim.
Havuza yat dedi.
<laughs> Peki Ramo nerede öldü?
Benim havuzum orası kardeşim.
Hayır.
Ya havuz var, havuz var.
Ersel'in dediği gibi adamlar gelince vurmak yerine geldiler abi. Abi geldiler.
<laughs>
Abi geldiler abi. Tam.
Bize ne oğlum geldi ya
Push B
Smoke Xbox go short.
short.
Okay.
A rampadan sana mı koşayım? Bir tane de short'ta adam vardı yani.
I go I smoke. Wait smoke.
Hayır.
Gas plan. Si c'est là, merde, on n'est pas.
Şeyden gelse, tünelden gelseydi.
Zaten gelecekleri iki yer var kanka. Ya tünel ya da B'den gelecekler.
Wait smoke.
İşte ben bir de bakıyorsunuz sandım.
Bekleyeceğim ben burayı.
Alt tünel, alt tünel, alt tünel.
Yalla, yalla.
Vallahi.
Ah, baby.
Go. Go city.
Side. One A side.
Side, side, side. Go away, go away.
City, city.
Ana.
Nereden?
City.
City city.
Ramp tarafı.
Lan Yafo one city one mid.
Diğeri nerede?
Mid'de, mid'deydi.
Mid'de. Mid'de. Beni mid'de vurdu kanka. Kapıdan vurdu beni.
Okey.
Aha short'a geldi. Amına.
O hangi kapı amına?
Kanka çok hızlı koşmuş.
Ahiret kapısından mı geldi bu adam?
Portal.
Nice.
Oh, pedal.
Helal.
Kanka oradan vurdu orospu çocuğu. Vurduğu an koşmuş.
Oh 300 dolar alamadım.
Oğlum City'nin de bana açısı varmış ya. Kafamın ucunu gördü attı orospu evladı.
Kanka ben direkt alt tünele ilgili alt tünele koştum sizin peşinize.
Adam portal kapısı açmış short'a direkt gelmiş.
Ama bayağı uzaklar tık tık etti. Ben alt tünel gidiyorum.
No manita, no darıdır, dolanıyorum
Go short.
I go lower.
fılıdır fılıdır.
Doğru bu arada. Bravo.
Short'a atıyorum.
No money time.
Oğlum flash atan yok.
5 tane el bombası yiyeceğim.
Koştunuz amına.
Yalla. Go away.
Size helal olsun.
Kanka korkudan vurdum. Korkudan vurdum.
Abi lütfen beni takip eder misiniz?
Geliyorum abi.
Öbür short'tan biri bana help.
Ramadan bir bomba düşürme sesi gelir mi?
Bomba bende değil.
Site, site, site. Nice.
2B. 2B. Last 2B.
Okay, okay. Don't push, orange.
Kanka infolar sağlam.
Bombayı kucağıma aldım. Koştum amına.
Yafo. Bak öne geçtik, götün kalkmasın sikerim seni. Bak.
Şşş.
Bak ben sattım bu arada.
Şşş.
O kurwa.
<laughs> Çok net söylüyorum, ben sattım.
Kanka herkes sattı. Ramo. Tamam Ramo alırsın burayı. Molotofum var.
Sikim adamı.
Bomba sende, çıkma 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 çıkma. Kanka bomba kutunun üstünde.
Bende mi? Emin misin?
Kutunun üstünde.
Çözemez kutunun üstünde.
Kutunun üstünde.
You know where is bomb?
Eline bombayı bırak da silah al.
Çözemezler.
You have problem.
Çık vur.
Yeah.
Çözeni vursana eşek herif.
Ya böyle şeyle bakıyordu.
Next time, don't pick, please. Okay?
Yafo.
Orange. Don't push.
Sizin götünüze saplayayım ben. Beşlik düz boru amına koyayım.
Ha sorun tek ben mi yani? Ben mi yani sorun tek?
Sizin dedim bak, sizin dedim amına koyayım.
Senin peşine koşuldu.
<laughs> Hayır sorun tek ben mi? Ben 4 kişiyken gittim vuramadım geri döndüm.
Geri döndün.
Guys, we need to money talks.
Okay, no problem, relax.
One Echo.
Eko.
Purple, can you, green, can you drop me deagle?
Benden sonra ölenler nasıl öldü?
Rajbi, Rajbi.
Kanka dümdüz bak, SSC ile adam bir tane vurdu, çıkmadım amına koyayım bir tane daha atsın diye resmen ya.
B'ye koşalım. Oo, bok yiyenin sansarları ya.
Ya bir sus, B koşulur. Ne zaman B koşup oyunu aldık ya?
Lan Eko'yuz amına.
Kanka Eko ben ne yapayım gidip de böyle midden düşürmeye çalışacağız amına koyayım ya da short'tan. Gel short'tan. Alt tünel.
Lower, lower, lower.
Go, go, go.
Kanka vuracağım o lower'ı. Yafo nerede?
Lower.
Nice.
Mid.
Site.
29 canım kaldı ama.
Go short, maybe.
A site 1. Ananı.
No.
Kanka
Grenade atacak. Grenade atacak.
Okay, okay, wait, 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 wait.
vuracağım dedim mi vurdum.
Grenade gelecek.
Behind, behind.
Two top mid, two top mid rush, two top mid rush. Ümit onları vur.
Vuralım şunları.
Be careful, yellow.
Alt tünel açılıyor.
Yellow.
One more, one more.
Lan oğlum adam box'ta.
Xbox.
Box'ta.
One more, one more, one more top mid.
What, upper headshot, upper headshot.
1 HP, 1 HP, 1 HP.
Relax, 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 relax.
A is clear or B?
Oğlum last A'da site'da zaten.
Take guns.
Kanka bombayı alın.
İnşallah B'ye dönmem.
İnşallah öyledir.
Kapı kesiyor olabilir. Smoke'unuz yok. Allahümme salli ala
Bak gördün mü?
CT. Yafo aynen. Sen burada iyi oynuyorsun. Hiç kaldırma. Bekle.
Okay, stay, don't pick.
Geldi.
Door. Don't pick orange.
O yapma.
Bırak bırak.
Window, window, window.
Sen bekle, Ersel oynasın şimdi. Onu bilmiyor.
Kapıda kapıda. Kapı sende.
Ama bakar.
Don't pick, don't pick.
Okay.
Güzel kalk amına koyacağım.
Blue, blue, behind.
Ersel arkandan girebilir hadi.
Ya yarraydık şimdi.
Yo.
Good job, man.
Adamın da vuruşu gördünüz mü? 8 canı vardı ama.
Kanka düşerken vurdu, düşerken vurdu.
Havada vurdu orospu çocuğu.
Yafo sen orada ölseydin ben seni var ya yatırıp Bursa'ya gelip sikmiştim sana o kadar söylüyorum.
Lan oğlum ben ölür müyüm orada? Bak Ali Cengiz oyunları tak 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 tak.
Yok, Ali Cengiz oyunu değil o kardeşim. Bait.
Yalnız o değil de.
He.
Bırak Ali Cengiz bait.
Alt tünele koşmam.
Hayır hayır. İki tane mitraşı direkt görüp çat diye nasıl çevirdim ama salak gibi rushladılar ha.
Koş. Koşmadınız.
Evet.
Eser koşuyor mu? Flash atayım mı ona göre?
Kanka at. Çok geç, çok geç.
Geç olur.
Bence de. Kafana göre yavaş oyna.
2B. Or 1.
One lower.
To be dedi.
Yafo lower'ı vurman lazım.
Ersel
One lower.
Long hiç göstermedi.
flash atayım.
Hayır hayır.
Go B maybe.
He did.
Come B.
Mid'den daha şey yapalım.
Come B.
Kambi.
One lower.
Lower?
Over tunnel.
Mid dead.
Bekle. Bunu atayım. Geldi.
Kanka.
Nice.
Evet, okey.
Lower.
Timing'e bak.
Last lower.
Be careful, green. Good job.
Nice.
Take it, WP.
Çok kötü timing, çok kötü timing.
Güzel, güzel. Kanka olur olur.
Drop me.
Drop dedi.
No manita.
Eko'ydular bu arada.
Go long bro.
Kanka koşmaz ki.
Huh?
Koşsa da yetişemez.
Go long.
Hmm?
Gitsin gitsin, boş ver. Koş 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 da koş koş.
Bro maybe go long.
Long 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 long.
Rush.
Bir de atlarsan karını vurayım. Ha, karın yarrağı.
Thank you.
Kanka koşulmaz. Yavaş oynayalım yine.
2B.
Lan bomba sana geldi.
Lower did.
Short gelsenize. Ya da long mu açıyorsunuz? Ne yapıyorsanız devam edin. Ramo. Short.
Plant short.
Hı hı.
Benim satışlar geldi. Benim satışlar başladı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İkisi de short.
Ümit'i yakayım mı lan orada?
Bir.
Good job. Thank you.
Thank you.
Hiçbir şey yapmadım yemin ederim.
Thank you for game guys.
Kanka 6-7.
Thank you.